Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonunda e, kutu açılımı var ama biraz az kutu var. Az kademe. İlk Darryl'ımızı alalım. Evet arkadaşlar. İnternet biraz. Evet arkadaşlar, şimdi bu oranlar yükselecek gençlik. İnanıyorum karakter çık. Aa, karakter. Ay, Penny'ymiş ya. Ya. Neyse, üzülmeyelim. Verir ya karakter. Bundan verir. Evet arkadaşlar. Düşünsene Leon çıkıyormuş. yedi yazsa var ya çok gülerim. Leon sende. dört bin kupalık hesabı aldı Sandy. Leon. Ama üç tane mega kaldı. Bir karakter daha. Colette. Arkadaşlar iki kromatiğimiz oldu. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk Brawl Pass'im. Keyifle bekledim bunu, bu anı. Çok istedim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.